Merhaba arkadaşlar. Şimdi İzbarço bağı göstereceğim. İzbarçoyu nasıl yapıyoruz? Şu şekilde halatı, şurası arkadaşlar kasa yapacağımız kısım. Şu taraf uç kısım. Şu şekilde tutup şöyle şu şekilde bir yuvarlak oluşturuyoruz. Şöyle şu alt tarafa inen kısım üstte kalacak. Daha sonra alt ucu bu yaptığımız çemberin altından içinden şu şekilde geçiriyoruz. Şu yukarıya doğru uzanan kısmın altından geçirip tekrardan bu yaptığımız çemberin içinden geçiriyoruz. Ve daha sonrasında sıkıştırdığımızda bu şekil izbarçomuz oluşmuş oluyor arkadaşlar. Teşekkürler.